Selam millet. Ee, Kuala Lumpur Bukit Bintang'dayım. Ee, şu an saat kaç size söyleyeyim. Şu an saat on. Ee, sokakta insanlardan kaçıyorum artık. O kadar çok kalabalık ki. <clears throat> Bugün bir dini bayrammış burada. Ee, hava da çok sıcak. Yürüyecek mecalim kalmadı. Taksi bulamıyorum şu anda. Otelim buraya bayağı uzak. Ee, daha önce geldiğim elektronikçiler çarşısı. Neydi adı? Plaza Lowyat. Ee, onun tam karşısında şöyle bir yer var. B Park. B Park diye bir yer. Burada şimdi soğuk bir şeyler içeceğim. Size de böyle ortamı göstermiş olayım. <clears throat> Bakalım ortama. Ee, böyle bir ortam var arkadaşlar. Yani çok büyük bir yer değil ama e, gelip burası bayağı serin. Esiyor biraz daha. Şurada bir canlı müzik tarzı, yani canlı müzik derken e, müzik setinden çalıyor. Yani güzel ortamı, sakin, kimse yok. Biranızı falan içebilirsiniz burada. E, fiyatlar da şu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Burada oturup bir şeyler içebilirsiniz. Şimdi ben de oturup bir şeyler içeceğim burada. Görüşürüz. Gençler selam. Ee, Bukit Bintang'dayım yine. Öyle dolaşmaya geldim. Burada şey olmuyor. Meydan bitmiyor. Her yerde meydan var. Her yer canlı burada. Şöyle bakarsanız. Bu arkamda görmüş olduğunuz yer devamlı kurulu. Ee, bir pazar gibi bir yer böyle meydanda. Yani küçük tabii ki, yani çok fazla bir şey yok. Öyle on on beş tane bir kamelya var. Orada işte hediyelik eşyalar falan satılıyor. Ee, şöyle yakından göstereyim sizlere. Bu şekilde. Şurada süs eşyaları var. Çok hoş duruyorlar ama. Burada da bir şeyler var. Burada parfümler var.
Ha, ben de su arıyordum. Bak su varmış burada. Ha, tabii burası akşamları daha yoğun oluyor. Hem de bayağı bir yoğun oluyor. Dün akşam burada yürüyecek yer bulamadım ben. Burada takılar falan varmış. Bunlar ne? Bunlar da içecekler. Ee, burada da takı falan var. Şurada giyim kıyafetleri falan var. Ee, bu şekilde. Cadde böyle devam ediyor. Şöyle A V M'ler. Burada Rolex'in bir binası var. Saat. Ee, şöyle söyleyeyim. Orada çok iyi Burberry falan var. Celine Paris falan var. Yani şurada bir A V M var. Burada A V M de bitmiyor. Yani bayağı A V M var. Bayağı lüks markalar var. Rolex şurada da yazıyor. Şöyle devam ediyor. Ben şu karşıdaki eee, A V M'ye giriş yapacağım. Biraz orayı gezeceğim. Dışarısı çok sıcak bugün. Hava bulutlu da değil. Bayağı sıcak var bugün. Şu anda hava, eee, yirmi dokuz derece mi otuz derece mi ne? Ve hiç bulut yok şu anda. Güneş tam vuruyor. Saat sabahın onu. Ben de girip biraz A V M'yi gezeceğim. En azından serinlemiş olurum. Burada A V M'lerin içi buz gibi. Çok iyi oluyor. Mekanlar da aynı şekilde. Mekanlar da buz gibi oluyor. Ee, hazır gelmişken şurada bir mekan görmüştüm. Orayı göstermek istiyorum. Ee, böyle akşamları falan müzik falan çalıyor burada. Bayağı kaliteli bir yere benziyor. Şöyle yürüyelim. Şu karşımdaki görmüş olduğunuz botanik bahçe gibi duruyor ama, e, içerisi bayağı güzel bir mekana benziyor. Dün akşam geçtim ben buradan. Bangır bangır müzik çalıyordu ve içerisi doluydu. Şöyle biraz daha yakından geçeceğim. Şu şekilde bir mekan. Tabii şu an sabah saati olduğu için kimse yok burada. Şu A V M'ye giriş yapacağım. Şu arabalar geçsin. Daha sonra görüşürüz. Ben kaçar.
Arkadaşlar bu meydanda dikkatimi çeken bir şey var. Ee, şu an önünde durmuş olduğum mağaza, şöyle sarı bir mağaza. Şöyle gösteriyorum. Bu mağaza, e, içeride böyle küçük küçük oyuncaklar var. E, çok tatlılar, çok şekerler. E, bu çekik gözlü arkadaşların hepsi bunlara hayran oluyor anladığım kadarıyla. E, bunlar gelmişler şu anda, mağaza on ikide açılacak. E, kuyruğa girmişler. Şöyle küçük bir göstermek istiyorum size mağazanın içini. Bir de kuyruğu göstereceğim size. Arkadaşlar ma- mağazanın içi şu şekilde göstereyim. Şöyle küçük küçük küçük. Bak çalışanlar geliyor. Kapılar açılacak şu anda. Şöyle de bir şöyle de bir kuyruk söz konusu. Yani görüyorsunuz. Kuyruk bu şekilde devam ediyor. Yani bayağı ünlü, bayağı popüler bir şey burada. Ha, burada da bir market var ama tabii o onların tarzına uygun değil demek ki. Burada da her şey var böyle.